Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere yeni aldığım tornavida setini göstereceğim. Niçin böyle bir video çekiyorum? Alt tarafa bir tornavida diye düşünebilirsiniz ama benim gibi ufak tefek tamirat işleriyle uğraşıyorsanız ya da bir oyun konsolunuz varsa ya da evde küçük vidaları açabileceğiniz güzel kaliteli bir tornavida seti istiyorsanız işte o zaman tornavidaların önemi çok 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 artıyor. Ben size daha önce ne incelemiştim? Şunu büyük ihtimal çok detaylı incelemedim ama Çin'den aldığım paket açılım videosunda göstermiştim. Bu benim aslında şu zamana kadar kullandığım en güzel tornavida seti. Bu arada bu hepsinin linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Gördüğünüz gibi zibilyon tane uç var. Bu aslında tam bir telefon ve oyun konsolu tamircisi için. Alt tarafta parçaları var. İşte magnetize ve demagnetize ucu var. Bu bir kapağı. Arka kapağı açtığınız zaman da işte asıl parçası burada. Bir sürü küçük aparatı var, ıvırı var, zıvırı var. Bu şekilde bir set. Ama gördüğünüz gibi tamamıyla plastik neredeyse. Bu benim elim ayağım ama. Özellikle konsol tamir ederken işte Nintendo Switch olsun, küçük el konsolları olsun. Açmadığı vida yok, öyle söyleyeyim. İlk bunu almıştım. Ondan sonra ya dedim sürekli elimle yapıyorum. Bir de görüyoruz şimdi internetteki diğer videolardan. Adamlar dız dız yapıyor. Otomatik tornavida kullanıyor. Dedim ki ben de istiyorum. Almadım, almadım, almadım. En sonunda daha pahalı olacak şekilde Xiaomi'nin Wolfstein'i aldım. Wolfstein şarjlı bir tornavida. Motoru çok kuvvetli değil. Ama aslında çok kuvvetli olmaması lazım zaten. Çünkü küçük vidalarla uğraştığınız için vidanın girdiği yeri hemen sıyırabilirsiniz ya da bulunduğu yeri yalama yapabilirsiniz. Bu setin için bunun detaylı incelemesi var. Yukarıda linkini paylaşırım. Bütün aparatları, ıvır zıvırları içinde geliyor. Peki senin elinde bunlar varken bir tane de neden başka bir tornavida aldım? Bir, çok güzel bir indirim yakaladım. İki, kendim için değil babam için aldım. Çünkü babamın evine ne zaman gitsem iş yapmaya doğru düzgün bir tornavida bulamıyorum. Bunu da AliExpress'ten aldım. Çok kaliteli ya cidden. Bakın şöyle kutuda geliyor. İçinde olan uçlar bunlar. Videoyu şu kısımda durdurup bakabilirsiniz. İçinde olanları burada gözüküyor. Bir de bu kısmı durdurup şöyle tekrar yansıtmadan tutayım. Evet. İçinde olan uçlar bunlar. Valla bir tornavidadan beklemediğim kadar detaylı geldi. Çok basit bir parça aslında. Şurada da gösteriyor hatta. Şöyle tutarsam.
Net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi biraz da tornavidaya bakalım. Bu şekilde bir kere köpüklü paketin içinde geliyor. Köpüklü paketin haricinde şöyle bir kasayla geliyor. Hatta bunu çıkartalım artık. Sizin önünüze çıkartmak için çok açmamıştım açıkçası. Şöyle kenara koyalım. Şu şekilde bir kutu. Böyle. Harika bir kutu var. Şu şekilde açılıyor. Bir kere basıp açıyorsunuz. Bu bir yüzü. Bu da diğer yüzü. Şu kadar söyleyeyim. Uçlar muhteşem. Şöyle çıkarması çok kolay. Mıknatıslı. Bir tek şunu biraz zorlanıyorsunuz. Onu da birkaç kere çıkardıktan sonra düzelir zaten. Mesela ucu şöyle alalım. Mıknatıslı olduğu için çok rahat. Böyle daha güzel. Şöyle göstereyim size. Duruyor. Bakın. Çat. Bir de tornavida kısmını şu başını oynar yapmışlar. Bunun oynar olması size nasıl gibi bir avantaj sağlar? Şimdi tornavidayı nasıl tutuyorsunuz normalde? Elinize şöyle getiriyorsunuz. Bu şekilde tutuyorsunuz değil mi? Bununla da çeviriyorsunuz. Ha. Şu oynar kısım serçe parmağınızda sabitlediğiniz kısma geliyor ve eliniz şöyle tuttuğunuz yerde hızlı bir şekilde açmanızı sağlıyor. Yani şu büyük olanda da aynısı var. Şununla karşılaştırayım size. Mesela bunu da mesela burası dönüyor. Ama şu inceliğe bakar mısınız? Ya bayıldım gerçekten. Çok güzel. Malzeme kalitesi güzel. Tamamıyla metal ve mıknatıslı parçalardan oluşmuş. Bunun parçaları plastikte. Ve az yer kaplıyor. Gerçekten. Tamam, bunun kadar çok alet edevat yok belki içinde ama. Abi olay şu ya. Takıyorsun. Yanlış yapmışız. Şöyle. Bitti. Bu kadar. Hacim olarak çantanıza alacağınız alan bu. Şöyle gösterirsem daha güzel belli olur. Bayıldım. Ürünün linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Eğer evde ufak tefek tamirat işleriyle uğraşıyorsunuz, böyle küçük elektroniklerin iyi bir tornavida setine ihtiyacınız varsa ama çok fazla para vermek istemiyorsanız bu gayet iyi. Bana kaça geldi bu? Ben bunu AliExpress'te indirimle 200 liraya falan aldım. İşte gümrük, ıtvır zıvır falan geldiği zaman aşağı yukarı 250-300 liraya falan geldi bana. Diyeceksiniz ki ben bunu daha ucuza bulabiliyorum. Evet, belki bu seti daha ucuza bulabilirsiniz. Ama bunun da portatifliği ve taşınabilirliği gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Eğer tercih ederseniz, merak ederseniz videonun açıklama kısmına da linkini bırakırım. Oradan kendiniz bakıp daha da inceleyebilirsiniz. Ben öneriyorum. Beğendim bir tornavidayı. Umarım babam da beğenir.
Halamın evinde de böyle bir tane tornavida olsun. Çünkü onda hep böyle küçük saatçi tornavidaları vardı. Hepsi yamur yumur kırılmışlar artık. Böyle düzgün kaliteli bir tornavida seti istiyordum ona. Videoyu beğendiyseniz de YouTube kanalıma abone olup destek olmayı ihmal etmezseniz çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.